Efendimizin çocukluğu. Mekke çok sıcak, havası yakardı. Çocuklara süt anneler bakardı. Güzeldi yüksek yerlerinde iklim, fasih Arapça konuşanlar vardı. Mekke'ye süt anneler gelirlerdi. Halime anne teşrif etmişlerdi. Halsizdi devesi hem de bakımsız, kervanın en sonunda gelmişlerdi. Yetimi kimse almak istemezdi. Gelecek kazancı da bilemezdi. Almıştı onu Halime annemiz, fakir diye kimse çocuk vermezdi. Mecbur alacaktı onu Halime, bulamadı söyleyecek kelime. En önüne geçmişlerdi kervanın, bereket olsun diyordu evime. Halime sevgilinin süt annesi, bereket oldu onlara gelmesi. Şeyma süt kardeşi Efendimizin, dört yıl bakmıştı Halime annesi. Haller Halime'yi etkilemişti. Rahmeti anneye erken vermişti. Yıkamışlardı kalbini melekler. Şeyma anneye bunu söylemişti. Ahmed Amine ile iki yıl kaldı. Ondan şefkat gördü, ihtimam aldı. Medine'ye gittiler anne oğul, orada akrabalarında kaldı. Ümmü Eymen de vardı yanlarında, yardımcıydı yolculuklarında. Baba kabrini ettiler ziyaret, bir ay kaldılar akrabalarında. Ebva köyünde anne hasta oldu, gözlerini kapattı, vakit doldu. Üzülmedi, namı hep yaşayacak. Yetimi insanlığa rahmet oldu. Sekiz yaşına kadar dede baktı. Abdülmuttalib'e de ölüm haktı. Hami oldu torununa iki yıl, onu dedesi de yalnız bıraktı.